Bükreş'ten herkese iyi akşamlar. Bugün 6 Ekim 2022 günlerden Perşembe. Herkese yeniden bir iyi akşamlar diyerek programımıza başlıyoruz. Bugünkü programımızın iki ana konusu var, odak noktası. Birisi Batı'nın ikiyüzlülüğü, daha doğrusu Batı'lı devlet adamlarının ikiyüzlülüğü, kurumların ikiyüzlülüğü. Diğeri de Putin'le işbirliği yapan Batılı liderler. Şimdi Romanya Parlamentosu, pardon, Avrupa Parlamentosu'nda Putin ile işbirliği yapan bazı Batılı liderlerle bağlantılı olabilecek şüpheli bir olay meydana geldi. Roman basınının ifadesi böyle. Romanya'nın eski Cumhurbaşkanı Traian Basescu bazı batılı politikacıların Putin rejimiyle işbirliği yaptığını iddia ettiği bir konuşma yapmaya başladı Avrupa Parlamentosu'nda. Basescu Romanya'da iki dönem, yani 8 yıl Cumhurbaşkanlığı yaptı. Bu arada işte kısa da bir bilgi verelim. Daha sonra Romanya'da daha fazla Cumhurbaşkanlığı yapamayacağı için Moldova vatandaşı oldu. Moldova'ya Cumhurbaşkanı olmak istedi. Sonuç itibariyle siyasi parti kurdu. Kurduğu siyasi partinin de Avrupa Parlamentosu'nda Romanya'yı temsil eden üyesi. Evet, böyle bir konuşan kişinin kimliğiyle ilgili kısa bilgi aktardıktan sonra devam edelim. Basescu bu tür batılı politikacıların isimlerinin yer aldığı bir listeyi bile okudu. Rumen milletvekili mikrofonu kesildiği için konuşmasını bitiremedi. Basescu'nun mikrofonunu kestiler Avrupa Birliği Parlamentosu'nda konuşurken mikrofonu kestiler. Yani parlamenter kürsüde konuşuyor ama şeyi kesiliyor. Böyle bir olay işte Türkiye'de olsa veya bir başka yerde olsa batılı özgürlükçüler, özgürlük havarileri neler söylemez neler söylemez. Ama Avrupa Parlamentosu'nda böyle bir olay gerçekleşti. Basescu'nun konuşması şu şekildeydi Avrupa Parlamentosu'nda. Başka bir büyük sorunumuz var. Konuşmasının bir bölümünde böyle devam ediyor. Putin'in Avrupa Birliği yetkilileri tarafından güçlendirilmesi sorunu. Yani Putin'i güçlendiren Avrupa Birliği yetkilileridir diyor Basescu. Bunda da haksız sayılmaz. Ve burada görev süreleri sona erdikten sonra kendilerini Putin'in hizmetine sunan bazı Avrupa Birliği başbakanlarını listeleyeceğim diyor. İsimlerini vereceğim diyor.
Schröder, Almanya eski başbakanı biliyorsunuz. Herkesin ağzında. Schröder herkesin ağzında. Matteo Renzi, İtalyan başbakanı, İtalyan eski başbakanı. Bir Rus şirketi Christian Kern tarafından istihdam ediliyor. Eski Avrupa Şansölyesi François Fillon, Fransa eski başbakanı Esko Aho, Finlandiya eski başbakanı Paavo Lipponen, Finlandiya eski başbakanı Karin Kneissl, eski Avusturya Dışişleri Bakanı Hans Schelling, Avusturya eski Maliye Bakanı ve tabii ki Dominique Strauss-Kahn kayıp olamazdı. Etrafında ve tepesinde böyle insanlar var. Şimdi Basescu tam ancak buraya kadar sıralıyor. Buraya kadar sıraladıktan sonra boşa konuşuyor. Yani mikrofonu kapatılıyor. Mikrofonu kapatılıyor ve şeyi gelmiyor. Yani sesi salonda duyulmuyor. Oturumu yöneten Rainer Wieland bu arada kendi mikrofonundan çok teşekkür ederim sevgili meslektaşım Basescu. Teşekkürler meslektaşım, meslektaşım, meslektaşım Traian, düzeni sağlayın, düzene oyun diyor. Bu arada da salonda büyük alkışlar kopuyor. Rainer Wieland Avrupa Parlamentosu Başkan Yardımcısı olan bir Alman üye. Basescu'nun konuşması sırasında toplantıyı Rainer Wieland yönetiyordu. Görünüşe göre Wieland Basescu'nun mikrofonunu kasıtlı olarak kesmiş. Bu kararın nedenlerinden biri Traian Basescu'nun konuşma için ayırdığı sürenin dolmuş olması da olabilir diyor. Yani zayıf bir ihtimal de olsa Basescu'nun geriden bakıldığı zaman Basescu'nun konuşma süresi bitmiştir. Bittiği için de mikrofon kesilmiş olabilir. Traian Basescu'nun Romanya Cumhurbaşkanı olduğu süre boyunca Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin ile en az iki doğrudan görüşmesi var. Basescu Batı yanlısı bir politikacı. Yani NATO askerleri, Amerikan askerleri Afganistan'dayken Amerika'nın Bükreş Büyükelçisini kendi uçağıyla alıp Afganistan'ı ziyaret eden bir cumhurbaşkanı. Bunu da belirtmiş olalım. Putin'le iki defa görüşmüş. Bunlardan biri de 2008'deki Bükreş'te yapılan NATO zirvesiymiş. Putin ve Basescu arasında diğer resmi olmayan görüşme ise 2014 yılında Milano'da yapılmış. Bu ikinci toplantı Ekim 2014'te Avrupa Asya Zirvesi'nde, ASEM zirvesinde gerçekleşmiş. 2014 sonbaharında Milano'da Putin o zaman Ukrayna Başbakanı Petro Poroshenko ile de bir görüşme yapmış. Zirve Rusya'nın aynı yıl Kırım Yarımadası'nı işgal etmesinden sonra gerçekleşmişti. Putin'in özel konuğu olduğu Milano'daki toplantıya dönemin İtalya Başbakanı Matteo Renzi de katıldı. Yani Basescu'nun şimdi Putin'le işbirliği yapıyor dediği İtalya'nın eski başbakanı. Şimdi Renzi, Traian Basescu tarafından okunan Putin ile işbirliği yapan batılı liderler listesinde yer alıyor. Fransız sosyalist politikacı Dominique Strauss-Kahn hakkında Uluslararası Para Fonu'nda direktör olduğu biliniyor. Daha sonra Rusya'daki bazı bankaların denetim kurullarına üye olmuş bu kişi. Bunlar sırasıyla Rusya Bölgesel Kalkınma Bankası ve Pirit idi. Gerhard Schröder 1998-2005 yılları arasında Almanya şansölyesi, ardından Sosyal Demokrat Parti'nin liderliğiydi. Schröder ve Putin yakın arkadaşlar. Putin Schröder'in doğum gününe, 60. doğum gününe bile Schröder'in Hannover'daki evinde katıldı. Yani Putin eski Almanya Başbakanı'nın doğum günü için Hannover'a gitmiş ve Schröder'in evinde doğum günü kutlamasına katılmıştı. Bu derece yakınlar. Avusturya Sosyal Demokrat Partisi'nin eski başbakanı ve eski lideri Christian Kern'e gelince durum biraz farklı. Rus Demiryolu Taşımacılığı Şirketi RZD'nin denetim kurulu üyesi Kern. Ancak Rusya'nın Ukrayna'ya saldırması üzerine Şubat 2020'de Rus şirketinden istifa etti. Yani benzer şekilde Fransa'nın eski başbakanı François Fillon Şubat 2022'de Rusya'daki iki şirketin yönetiminden istifa etti. Fillon'un ayrıldığı iki şirket Zarubezhneft ve Sibur. Başka bir büyük sorunumuz var diyor Basescu. Putin'in Avrupa Birliği'nin ileri gelenleri tarafından güçlendirilmesi sorunu. Ve burada görev süreleri sona erdikten sonra kendilerini Putin'in hizmetine sunan Avrupa Birliği'nin bazı başbakanlarını listeleyeceğim diyerek söze başlıyor. Unutulmamalıdır ki Rusya Ukrayna'ya saldırmadan önce Putin ile Basescu arasındaki ilişkiler o kadar soğuk değildi. Örneğin 2009'da Putin başbakanken birkaç dönem Rusya Cumhurbaşkanı olarak o zamanlar Traian Basescu Romanya Cumhurbaşkanı'na doğrudan bir mesaj gönderdi. Başkan Putin'in bu mesajında Romanya'yı Ukrayna karşısında hassas bir konuma sokmaya çalışması çok ilginçti.
Romanya reddetmesinin zor olacağını düşündüğüm bir karşı teklifim var diyor demişti Putin. Romanya'ya reddetmesi zor olacağını düşündüğüm karşı bir teklifim var. Lütfen bunu Başkan Basescu'ya iletin. Ukrayna'nın bir yıl içinde ihtiyaç duyduğu tüm Rus gazı hacmini Romanya'ya devlet şirketine satmaya ve ardından Ukrayna'ya satmaya hazırız. Teklif iyi mi? Yani önce Romanya'ya satacak. Eskide biliyorsunuz Rus gazı Ukrayna üzerinden Avrupa'ya dağılıyordu. Putin Romanya'ya Rus gazını diyor ben size satayım, siz de Ukrayna'ya satın şeklinde bir teklifte bulunmuş idi. Yani Romanya Libera gazetesinden aktardığımız haberin özeti böyle. Avrupa Parlamentosu'nun ne kadar özgür, ne kadar ifade özgürlüğü var, onu sizlerin takdirine şey yapıyoruz, bırakıyoruz. Şey bu, durum bu. Bu arada Romanya'da Sırbistan üzerinden Romanya'ya gelen bir Rus petrol şirketi de geçtiğimiz günlerde, yani bu hafta başında baskınlar yapıldı. Pek çok tutuklamalar oldu ve Rusya orijinli petrol şirketi ajanlık yapmakla suçlanıyor Romanya'da. Böyle bir gelişme oldu. Bunu da aktarmış olalım. Efendim bugünlük programımız bu kadar. Yarın saat 19'da görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın. Herkese iyi akşamlar.